Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür biz de iyiyiz. Bugün mantara geldim. Malum yağmurlar yağdıktan sonra mantar aramaya çıktık. Çıktık derken ben işim yoktu. Öyle bir dolaşayım dedim. Eskiden mantar bulduğum ocaklar var. Yani ocak diye tabir edersek onların böyle popülasyonunun çoğaldığı yerler. Oraya giderken yolumun üstünde hep merak ediyordum burayı. Burada biraz bakayım dedim. Birazcık buldum ama tabii tatmin edecek düzeyde değil. Şimdi arabayı da aşağıda bıraktım. Yanıma öyle bir poşet falan da almadım. Sadece bir bakayım dedim diye, keşif yapayım diye geldim. Burası Gürsu Dışkaya Dağları. Dışkaya köyü ile Ericek'in arasında bir yer. Buraları bilenler bilir zaten. Şurada Aldede mezarı var. Hemen onun üst tarafına doğru şöyle bir keşif yapayım dedim. Bakıyoruz, birazcık buldum. Ama hedef mantarım benim. Bizim çam mantarı diye söylediğiniz, kimi yerde işte ismi çıntar. Kimi yerde kanlıca. Biz burada çamların altında yetiştiği için, bulunduğu için genelde çam mantarı diyoruz. Şöyle size doğayı göstereyim. Evet. Şöyle muhteşem bir doğa. Şu ağacın arkasında aracı bıraktım, ağacın arkasında gözüküyor. Şöyle bulduğumuz mantarlar bunlar ama yani açıkçası ümit ettiğim kadar çok mantar yok. Mantar sevdalısı arkadaşlar. Bence benim fikrim şahsen yani etten daha çok ben mantarı severim. Sevmeyenler de vardır. Ama biz ailecek çok severiz. Severek tüketiriz. Tabii dikkatli olmak lazım. Bilmediğiniz mantarları aman ha yemeyin.
Özellikle bazı kişilerin mantara karşı alerjisi olabiliyor. Hele hele bir de bilmediğiniz mantarı yerseniz işte televizyonlarda, haberlerde duyuyoruz. Sonu kötü olabiliyor. Şöyle genelde böyle otlar, gazel, yani orman döküntüsünün altında olur. Ağaçların güneş görmeyen kuzey kısımlarına, gölgelerine doğru. Ama yemesinden daha çok bulması daha çok zevk veriyor. Daha çok mutlu ediyor insanı. Bulduğunuz zaman hele böyle sıra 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 insan çok mutlu oluyor. Ben öyle oluyorum şahsen. Birazcık da şuraya bir bakayım. Formumuzu yitirmişiz. Neyse, ben bulduğum zaman tekrar videoyu başlatacağım. Mantarı. Şimdilik bunu da bulduklarımız bu kadar. <clears throat> Hem arabanın yanına ineceğim. Esas mantar ocaklarıma doğru gideceğim. Hem de biraz su içerim. Yanıma poşet falan da almadım. Bir poşet daha alayım. Evet, evde boş boş kahve köşelerinde oturacağınıza bence çıkın doğaya, ormanlara kaçın arkadaşlar. Hadi seviyorum sizleri. Tekrar devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar. Şurada mesela da çok küçükler. Yani ya yeteri kadar yağmur yağmadı. Mantarların oluşup büyüyüp çoğalacağı bir ortam oluşmadı diye düşünüyorum. Çünkü çok çok gezdim. Ama eski mantar yerlerime de baktım. Yok. Şunun güzelliğine bakın. Ama şey, dediğim gibi ya. Yani çok garanti bildiğim yerlere gittim. Her zaman topladığım, mantar bulduğum yerlerde hiçbir şey yok.
Dağları aktardık. Ormanları aktardım ama maalesef ya. Ya normalde böyle bir döküntünün altında yani mesela çok her daim bulunuyordu. Mesela bakın var, yok değil. Var ama olmamışlar da, gelişmemişler. Bulacağız inşallah ya. Arıyoruz, aramaya devam. Ya bulmazsak da nefesimizi açmış oluyoruz. Evde boş boş oturacağınıza. Yani bakın, olmaması imkansız var. Ama gelişememişler daha, küçük küçükler. Yani şu kadar döküntü. Yani döküntüden kastım gazel. Tamam mı? Yani çok olması lazım. Evet. Video durmuş. Ben de video çekip duruyorum zannediyorum. Meğer durmuş. Ya ha ne diyordum? Yani amacınız mantar toplamak olmasın ya. Bakın benim iki dizimde birden kıkırdak erimesi var. Tamam mı? Ne yapayım yani? Çıkıyorum böyle hava almak için. Yani amacınız mantar toplamak olmasın. Bakın ormanın derinliklerindeyim. Yani yok, yok, yok. Bulamadık. Nasibimiz yokmuş ama olsun, temiz hava aldık. Spor yapmış olduk. Güzel bir etkinlik oldu yani. Hala arada bir çam kozalakları var. Onların üzerlerine basıyorum. Büyük büyük şey duygusu geliyor. Acaba mantarların üstüne mi basıyorum? Ama yok burada. Hayır var fakat olmamışlar daha. Yani büyüyememişler.
Neyse, biraz daha arayacağım. Bulabilirsem bulacağım. Bulursam gösteririm sizlere de. Şöyle yerlerde mesela bakın. Şöyle alt taraflarına doğru şu orman örtüsünü şunu şöyle kaldırdığınızda varsa, ya zaten yoksa, varsa böyle hafiften şöyle kabartı olmuş oluyor, tamam mı? Böyle kaldırdığınızda altından size bay bay yapar. Gülücük atar tabiri caizse. Ama yok. Biraz daha yağmur yağması lazım. Zannımca yağış yetersiz geldi bunlara. Yani tabii bununla beraber hava sıcaklığı da önemli. Yani çok sıcak olduğu zaman da çıkmıyor. Hafif güneş göstersin kendini, hemen çıkıyor o zaman ama bakayım şöyle falan. Evet. Uzaktan yol göründü. Şöyle düşünün. Şöyle bir yol geliyor. Tamam mı? Şöyle yol geliyor. Yol buradan aşağıya iniyor. Ben aracı şu dağın arka tarafında bıraktım. Şimdi buradan yoldan ineceğim. Yoldan, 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 yoldan arabanın yanına gideceğim. Böyle mesela derin ormanlarda hani yön duygusu da önemli. Hani yani güneşi falan takip ederseniz, tamam mı? Güneşin konumundan kendinize bir kerteriz çıkarırsanız kolay kolay kaybolmazsınız. Yol yön duygunuz da gelişmiş olur. Ama arkadaşlar aman diyeyim, aman diyeyim. Lütfen lütfen piknik yaptığınız yerde ateşinizi söndürün, ateş yakmayın. Bu ormanlar bizim milli servetimiz. Bir Kızılderili atasözü dediği gibi biz doğayı çocuklarımızdan miras aldık.
Yani bu ne demek oluyor? Onlara bırakacağız. Torunlarımızdan miras aldık. Bu sene bu bölgeler çok yandı. Bu bölgeler demeyeyim de bu dağın Bursa'ya bakan tarafı çok yandı. Kolay kolay yetişmiyor ormanlar. Aman diyeyim. Ormanlara sahip çıkalım. Ateşinizi söndürün. Seviyorum sizleri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet. Arabaya doğru gidiyorum. Şöyle muhteşem bir doğa. Yola çıktım. Gerçi geldim arabanın yanına da. Ya arkadaşlar be. Şu sessizliğe bir bakın ya. Hani şimdi bakın. Nasıl ters çevireceğiz. Evet. Şu güzelliğe bir bakın ya. Sessizliğin sesi. Evet, şurada bir iki yer daha var. Oralara bakacağım. Eğer bulursam tekrar video açarım. Ya bir de bu arada maşallah attığım videoları izliyorsunuz. İzleniyor çok ama takipçimden çok takip etmeyenler beni izliyor. Ya eğer böyle hani ben daha çok video çekeyim, daha çok gezeyim diyorsanız beğenin, paylaşın, daha çok kişiye ulaşsın. Demek ki öyle bir algoritma var. Bakın arkadaşlar. Şu mesela bunu biz yemeyiz. Bu iyi bir mantar değil. Gördünüz mü? Kıpkırmızı. Bu bizim bildiğimiz bir mantar değil. Onun için bilmediğimiz mantarı biz tüketmiyoruz. Sakın siz de yemeyin. Dediğim gibi tehlikeli olabilir.
Şimdi başka bir bölgedeyim. Burası çamlık bir mera. Ama burada da yaklaşık bir 10-15 dakikadır geziyorum. Yok. Şurada küçük bir oluşum var. Şurada. Bunlar daha büyümemişler. Olmamışlar. Gezilmiş zaten. Gezilmiş. Bazı koparıp atmışlar zararlı mantarları. Yenmeyen mantarları. Bizden önce davranmışlar. Buraları eskiden çok mantar topladığım yerler. Bakın hep karıştırmışlar, görüyor musunuz? Hep burada varmış, toplamışlar bakın. Çamların altında oluyor genelde. Çamların altını vallahi tarhana etmişler. Biz geç kalmışız belki de. Şimdi Bursa'ya çok uzak olduğumuz için burada yaşayan yerel halk, köylü, vatandaş, buraları iyi bilenler hemen gelmişler. Toplamışlar. Bakın oralarda da var. Yerde. Şu dikenlerden geçebilsek. Evet. Bakın. Ama bunlar bizim tercih ettiğimiz, aradığımız mantarlar değiller. Bu mantarlar yok arkadaşlar. Kesinlikle tüketmeyin. Kanlıca'ya benzer de var. Ama aldanmayın. Bilmiyorsanız bilen birine sorun. Gösterin, öyle yiyin. Evet, yola da yaklaştım.
Dediğim gibi araması bir ayrı bir zevk. Onu bulduğun zaman <laughs> o ayrı bir zevk. Ama yemesi de nefis oluyor. Kanlıca mantarının. Evet, bakın. Şurada da var. Küçük. Toplamışlar arkadaşlar. Yani olmamasının imkanı yok. Kimisi de bu işi ticaretini yapıyor. Götürüp satıyor. Tabii şu anki fiyatlarını bilmiyorum ama hiç almadım daha bu sene. Bazen alıyorum. Ama maalesef yok. Evet, yola geldik. Arabaya doğru gidiyorum. Mantar macerasını da burada sonlandırıyorum. Lütfen beğenin videoları. Sayfa şey, abone olun, abone. Abone olun. Beğenin. Yorum yapın. Ya da beğenmezseniz, beğenmediyseniz beğenmedim deyin. Zaten ne yapalım, yok. <laughs> Her zaman. Ama yine de gözümü alamıyorum ormandan.
Ne demiş atalarımız? 40 gün taban eti, bir gün av eti. Daha bizim bugün bir. Geri kaldı 39 gün. <laughs> Evet, seviyorum sizleri. Bir videonun sonuna geldik. Bugün de böyle geçti. İnşallah bulsaydık iyi olacaktı ama nasibimiz yokmuş. Hadi başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.